Hmm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta buraya geldiğimizde tek hesaplaşmaya geliyoruz. Tek hesaplaşma. Belle ile bugün Belle ile bir maç yapacağız. Bu maçta kazanırsam video bitecek. Kaybedersem üç kere daha oynayacağım. Evet arkadaşlar. Maçımıza başlıyoruz. Başladı arkadaşlar maç. Spike var burada gördüğünüz gibi. Spike biraz şey yapıyor. Arkadaşlar sert duruyor. Arkadaşlar öldürdük Spike'ı. Spike'ı. Shelly'yi de öldürdük arkadaşlar. Bu arada çok kalabalık olmaya başladı. Arkadaşlar öleceğiz. Dayanmamız lazım. Arkadaşlar Colt'la versus yapacağız galiba. Colt karakterinde bir adamla. Aa arkadaşlar Edgar'mış. Arkadaşlar dikkatini çekeceğim. Arkadaşlar şimdi vurma sırası geldi. Arkadaşlar son bir canı kalmış. Vurdum ve kazandım. Evet arkadaşlar video burada biter. Hepinize iyi günler, iyi geceler.